Değerli kardeşler, şu anda Osman Kul abinin, İsmail Kul abinin kızak keyfini izleyeceğiz. Arkalarında bir de muhtarımız var. Evet, çok güzel, çok güzel. <laughs> Bu kızak işi ne zamandan geliyor? Dedenizden mi kaldı abi?
Bu evet.
Yıllardır kayıyorsunuz herhalde. Evet.
Atamızın, dedemizin ama
Evet, evet. Onlar da buradan rahmetle minnetle almış olalım Osman abi. Nasıl? Durum nasıl? Keyfi nasıl?
çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Çok mükemmel. Devamı var gene bunun.
Evet. Tabii.
Devamı var. Tamam.
Yukarıda ne vardı bu kadar vatandaş? Nereden geliyor ya?
Gel gel gel.
Programımıza katılan katılmayan tüm arkadaşlarımıza, köylülerimize, hemşerilerimize teşekkür ediyoruz. Ferhat abim teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Emeğiniz çok. Balıklarımızı, tavuklarımızı kavurdun, yaptın, pişirdin. Vatandaşın karnını doyurdun.
Sağ ol hocam. Allah razı olsun.
Yeni şöyle bir rahata kavuştun. Elin cebine girdi ya. <laughs> Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin. Tabii bu arkadaşlar katılmadı mı hiçbir şey ifade etmez. Önemli olan bunların gelmesi. Bu güzelliği oluşturdu. Bu kardeşlerimiz. Evet.
Bak ne sallayayım hocanın kamerası.
Yusuf nasıl el salladın öyle ya? <laughs> Evet. Yine bir geçecek.
Arabaya vuracaklar. Arabayı edeceksiniz. Ha, şimdi biraz oldu be. Ancak oldu be.